Ben kafayı yiyeceğim. Ben kafayı yiyeceğim. Şu görevi yapamıyorum. He he, diskalifiye aldım.
Bir kere de ben deneyeyim mi?
Dur ya bir dinleyin dur. Yes yes, tamam hadi. Yazsana.
Belki bu sefer yüzde.
Dur abi. Oğlum çabuk lan, şu taksici de var ya, bir şey değil mi? Zaten başıma ne geliyorsa o taksiciden geliyor. Bir de şu direklerden. Lan oğlum çabuk lan çabuk. Çabuk, Allah'ını seversen CJ. Allah'ını peygamberini seversen lan. Allah'ını seversen oğlum, Allah'ını seversen. Ah, geber ya geber. Vallahi. Gebert beni lan, gebert. Gebersin. Gebert oğlum, gebersene lan beni, gebert. Gebert lan, gebert. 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 Gebertemiyorsun ki beni. Amına koydum o polisi. Gebersene lan. Lan o evladı. Lan sıksana da lan bana. No dedim, Allah kahretsin. Allah kahretsin. Durun, şu OC midir? CV midir? Adı her kimse. Ona bir tekrar tamam oğlum, tamam oğluşum, tamam tamam.
Doğru iki
Kapa. Spirit. Spirit. Ha bir tane bir de şu arabalardan bulacağız. He babam. Çay kahve. Şu Sezar mıdır nedir? Sokacağım ona da ha. Salak salak yarışlara götürüyor. Ulan çeteye bir gıdım katkın yok lan senin. Ulan oyunun hikayesinde de tam hakim değilim de. Umarım gebertiyoruzdur seni lan. Umarım bir yerde geberiyorsundur. Ulan çeteye bir katkın yok lan. Siktir git çeteden. Siktir git. Sezar mıdır nedir? Sevgilisiyle fink atıyor sadece. Amına kodumun topu. Nerede bu Sezar ya? Sezar. Lan siktir.
Don Abi bu kadar yavaşlatıyor ki beni. Öldüreceğim şunu.
Nazını siktiğim Sezar. Nazını siktiğim. Gerizekalı önüme atlıyor. Nereden bulayım sana Low Rider mıdır nedir? Nereden bulayım ha? Önüme düşecek öyle. Sezar senin ananın amına koyayım, tamam mı Sezar? Nazını sikeyim. Sezar mıdır? Kimsen? Şu arkadaki şarkıyı da nasıl kapıyoruz ya? Şuna falan.
Abi ben
Umarım beyefendinin istediği budur. Ha. Beyefendinin istediği buymuş. Hadi gidelim hepsi. Sezar'ı takip et. Sezar'ın... Evet başlıyoruz. Lan.
Neye başlıyor?
Yarışa. Pıttırtır şuna. Siktir. Şurada. Tamam. Join. Oğlum.
Uyanık kalıyoruz.
Siz gece kuşu mu oldunuz? Yapacağın işe sokayım seni CJ. Beni gebertebilecek birisi var mı acaba? Bu da şeye benzedi. Neyse. Evet. Sanırım 10. denemem falan. Daha fazla belki de. 20 falan. Saymadım da. CJ ne kadar yavaş sürüyorsun. Lan. Hayır direkt olmaz. Allah. Allah. Oğlum Allah. Allah. Allah.
Kaçıncısın?
Bir. Zaten bir olmam lazım.
Abi ne ara?
Oyun birin altındakini beğenmiyor da. Sür oğlum sür. Sür. Peygamberini seviyorsan sür. Peygamberini seviyorsan sür. CJ bak dön. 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 Direksiyon hakimiyetini sikeyim.
Kaçsın?
Bir bir lan bir. Gerizekalı. Önüme atladı da bir tane salan tek. Allah be. Allah be. Allah be. Dön lan dön. Allah be. Allah be. Allah be. Allah be. Anan. Ananam. Sür. Sür. Sür oluşum. Sür. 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 CJ'im. CJ'im sür. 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 Oh be.
Oh be. Oh be. Ne lan ne? He? Ne lan? Ne oldu lan? Lan ne oldu oğluşum, ne oldu lan? He, ne oldu lan, ne oldu ha? Ne oldu lan, ne oldu? He? Lan ne oldu ha? Basın gidin lan. Siktirin gidin.